Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler olsun diyorum. Ee, sağlıklı ve mutlu günler sizlerle olsun temennisiyle bugünkü yayınıma başlıyorum. Ee, bugün yayınımızın amaçlarından bir tanesi yabancılarla ilgili, yabancı göç kanunlarıyla ve yabancılarla ilgili e, son aşamalı çalışmaların neler olacağını ve iki bin yirmi iki itibariyle yabancılarla ilgili nasıl bir çalışmanın meydana gelebilecekle ilgili çok kısa ve özetli bir konu anlatmak istiyorum. Şimdi yabancıların sağlık sigortalarıyla ilgili iki bin yirmi iki itibariyle yüzde iki yüzlere, yüzde üç yüzlere yakın bir artış olacak. Yani bugün iki yüz lira gibi sigorta kesimi sigortalar, örnek olarak söylüyorum. Yani sekiz yüz dokuz yüz lira gibi rakam olacak. Yani dört bin lira, beş bin liraya, beş bin liraya yakın sigorta kesimleri ve sigorta sağlık hizmetlerinden e, mecburen e, anlaşmalı olan firmalar fiyatlandırmalar yapılacaklar. Yani elli altmış yaş arası büyük bir ihtimalle dört yüz, dört bin, dört bin beş yüz lira gibi bir artış olacak. Bu son iki gün içinde eğer işlerini erkenden yaptıran, uzatmalarını son iki aydan eğer gündüz, gündüz düşmüş ise, yani nasıl diyelim, mesela e, son iki aydan bir buçuk ay kala veya bir ay kala olanlar varsa hemen uzatmalarını son bu iki gün içinde yapınız. Çünkü zaten uzatmalarda da bir değişiklik olacak. Artı vergilerde ödenecek harçlarda yüzde otuz altı gibi bir zam söz konusu olacak. iki bin yirminin yirmi ikinin e, birinci ay itibariyle, yani başında, yılbaşından sonra büyük zamlar e, gündeme gelecek ve sigortadaki fiyatlar değişecek. Yani ortalama bir yabancının e, vatan şey oturma izni almak için Türkiye Cumhuriyeti'nde oturma izni almakları, almaları için e, harçlarla beraber hemen hemen yani sekiz bin on bin arası bir rakamlarla bu işlere artık bu şekilde devam edecekler. E, nitekim yaşlara göre e, fiyatlar tabii değişiklik gösterecek ama büyük bir artışlar ve büyük bir artış olmak e, kaydıyla e, yakın zamanda, yani üç beş gün içerisinde de bunlar yabancı vatandaşlara yansıyacak. Tabii burada kesin olarak konuşmak istemiyorum. Bu kesin olarak söylenecek bir laf değil. Ama kesin bildiğim şu var. Sigorta fiyatlarında ve harç fiyatlarında yüksek artışlar meydana gelecek. Harçlarda yüzde otuz altı olmak şartıyla sigortalarda da hemen hemen yüzde iki yüz, iki yüz ve yüzde üç yüz gibi rakamlarla artışlar olarak e, bunlar tabii ki oturum izinlerinizi yapmak isteyen kişilerin ceplerine yansıyacaktır. Onun için çok e, önemli dikkat ediniz. Son iki gün içinde yapılan bütün işlemlerinizi hızlı bir şekilde yaptırınız. Yapabilenler yapsınlar, yapamayanlar ise artık iki bin yirmi iki itibariyle de bu e, fiyat artışlarıyla birebir karşı karşıya kalacaklar. Bunu da önemli sizlere bildiriyorum. Önemli sizlere söylüyorum. Değerli arkadaşlarımız, bu konuyu da çok önemli şekilde gündeme alınız. E, kalın sağlıcakla, sevgiyle. E, ilerleyen günlerde tekrar bu konularla ilgili sizi bilgilendireceğim diyorum. Görüşmek üzere.